Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Vedik Astroloji öğreniyorum derslerinde gezegenler derslerine devam ediyoruz. Ketu'yu anlatacağım bu videoda. Ketu'nun etkilerini ve Ketu'nun temsil ettiklerini, neleri temsil ediyor bizim haritamızda. Ketu'nun yükseleni, hangi evlerde güçlü çalışır, hangi evlerde zararlı çalışır? Kısaca bundan bahsedeceğim. Vedik Astroloji dersi olarak Ketu'yu tanıyoruz arkadaşlar. Evet, ücretsiz Vedik Astroloji WhatsApp grubum için çekiyorum bu videoları. Onlara ders niteliğinde, onlar da öğrenmek istiyorlar Vedik Astrolojiyi. Ben de dersleri buradan çekerek onlarla paylaşıyorum. Onlar da çalışmalarını sürdürüyorlar. Öğrenmek adına ilerliyorlar. Evet, sizler de nasibi olan burada faydalanması niyetiyle YouTube'da paylaşıyorum videolarımı, ders videolarımı. Sizler de merak ediyorsanız, Vedik Astrolojiyi öğrenmek istiyorsanız, eğer ki ilginiz varsa videonun altına WhatsApp, ücretsiz WhatsApp grubumuzu Vedik Astroloji öğreniyorum. WhatsApp grup linkini aşağıya sabitleyeceğim arkadaşlar. Aramıza, grubumuza katılabilirsiniz. Sizler de merak ediyorsanız eğer. Biraz şöyle düzeltme yapayım. Evet, şimdi öncelikle tabii ki alver dengesini korumaya özen gösterelim arkadaşlar. Abone değilsek abone olalım, bildirimlerimizi açalım ve yine beğeni ve videonun altına yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Çünkü alver dengesi çok önemli. Sizler de tam anlamıyla, gönül rahatlığıyla bu dersleri almanız için bunu kendi vicdanınızla ilgili tabii ki bu. Çünkü ben bunları size hiçbir şey karşılıksız bu bilgimi paylaşıyorum. Sizler de bir beğeni, yorumu çok görmeyin bence. Böyle düşünüyorum. Çünkü alver dengesini bozarsak bir faydası olmaz. Ne size ne bana. Ben de amacıma ulaşamamış olurum. Sizler de bir şey öğrenememiş olursunuz. O yüzden o denge önemli arkadaşlar. Lütfen dikkate alın ve videoları izleyerek notlarınızı mutlaka alın. Sizler için yapılıyor, zaman harcanıyor, emek harcanıyor. Emeğe saygı gösterelim. Evet, bunu da paylaştıktan sonra Ketu'ya bakalım. Evet, Rahu için bahsettiğimiz Rahu, bunlar ejderha ikiye parçalanmış. Rahu ve Ketu olarak Rahu'nun kafası mevcut. Belden aşağısı yok. Evet, Ketu'nun da kafası yok. Belden aşağısı var. Belden aşağı yukarısı yok Ketu'nun da. Yani Rahu böyle yiyip yiyip doymayan hırslı bir gezegenken Ketu ise burada Ketu da düşünmeden hareket eden, çünkü kafası yok, yani beyni yok, yönetemiyor, düşünemiyor, idrak edemiyor, yönsüz bir şekilde gidiyor. Yapılan birçok şeyi bilinçsizce, sonucunu hesaplayamadan, sonucu nereye gider bilemeden, aniden öyle gözü kara, kör gözle yapıyor arkadaşlar. Ketu gezegeni de budur. Ketu geçmiş, Rahu gelecek gezegenleridir. Bunu da paylaşmış olayım. Hadi bakalım şimdi Ketu Güney Ay düğümü.
Batı astrolojide düğümler onlar biliyorsunuz. Güney ay düğümü diye geçiyor. Bizde Ketu diye geçiyor. Hadi bakalım Ketu'nun yönettiği burç Akrep Burcu arkadaşlar. Enerjisi malefik, zararlı. Zaten bunlar zararlı karma gezegenler. Etkileri ateş, gunası temas, doşası pitta, taşı kedi gözü ve kaplan gözü, günü salı, rengi siyah Ketu'nun arkadaşlar. Ketu'nun gücü peki yükselim burcu Akrep. Akrep'te çok iyi çalışır Ketu. Alçalım burcu Boğa, tam karşısı zaten. Mola Trikona Yay burcunda arkadaşlar. Yay burcunda yerleşik bir Ketu'nuz varsa çok iyi çalışacaktır. En güçlü şekilde çalışacaktır haritanızda. Dost burçları İkizler, Başak, Koç ve Balık. Düşman burçları Boğa, Yengeç, Aslan ve Kova arkadaşlar. Burada nötr burcu Oğlak. Oğlak da nötr. Dost gezegenleri Mars, Satürn, Venüs. Düşman gezegenleri Ay ve Güneş. Nötr gezegenleri Jüpiter ve Merkür Ketu'nun. Dikbala olduğu ev 12. ev. 12. evde Dikbala çok iyi çalışır. Arkadaşlar burada güçlü çalıştığı evler 3, 6, 10, 12, 11 ve 12. evler. Zararlı çalıştığı evler ise 1, 2, 4, 5, 7, 8 ve 10 arkadaşlar. Takım yıldızları Ketu'nun yönettiği nakşatralar Ashwini, Maha, Mola nakşatrayı yönetiyor kendisi. Evet, bakalım Ketu'nun temsil, şimdi şöyle de kısaca bir geçelim. Vedik astrolojide Ketu'nun Mars etkisi verdiğine inanılıyor arkadaşlar. Batı astrolojide kullanılan fakat Vedik astrolojide kullanılmayan Neptün etkilerine benzer enerjilerde üretebiliyor. Ketu 1, 8 veya 9 evlerde ise kişide içe dönme potansiyeli vardır. Bu evlerde yalnızlığa eğilim verir. Kişiyi spiritüel arayışlara dönük biri yapar. 11. ev iyi çalıştığı bir alandır. Özellikle Jüpiter görünümü söz konusu ise maddi alanlarda refah verebilir. Ama kişinin arkadaş çevresiyle ilişkileri sorunlu olabilir. Kişinin arkadaşlarından kendisinden büyük kardeşleriyle sorunları olabilir ve onlardan yana fayda alamaz. 12. evde olduğunda mistik alanlara ilgi, spiritüel araştırmalar ve kişinin kendisini bu alanda geliştirmesi söz konusu olabilir. Kapanmış arkadaşlar. Bilge kişilerle, filozoflarla, spiritüel öğretileri benimsemiş kişilerle veya üstadlarla bu yerleşme sık rastlanıyor arkadaşlar. Yani Ketu'nun 12. eve yerleşmesi mistik alanlarınızın çok güçlü olacağını ve bu alana yönleneceğinizi, bu alanla ilgili belki eskiden getirileriniz, geçmiş hayatınızdan getirilerinizin de olduğunu Burada size bu hayatta yine bahşedildiğini fark edilebilir. 12. evde çok fazla güçlüdür bu alan. Burada çok fazla spiritüel alana çekilme, eğilme ve burada ilerleme konuları söz konusu olabilir. Peki Ketu'nun temsil ettikleri kendini bilme, tanıma ve keşfetme, karmamızla yüzleşme, ani gelen kısmetler, şans, özgürlük, bağımsızlık, karakter, spiritüel meraklar, gizli ilimler, gizli olana merak, hayatı bilmece gibi çözme eğilimi, yaratıcılık, idealizm, hayata kendine has bakış açısı, kefaret, kutsal yerler, mücadeleler, ziyaret, hac, hacılık, sessizlik, içine kapanmak, skandallar, kıtlık, tuhaf hastalıklar, cerrahi müdahaleler, acı, sancı, büyük baba, bağımlılıklar, zihinsel sıkıntılar, kötü huylar, zehirler, zehirlenmeler, yanılmalar, Neptün etkisi, aldanma, kirlilik, pislik, avcılık, boynuzlu hayvanlar, köpek, akraba, akbaba, geyik, horoz, dikenli bitkiler, kaktüs gibi taşlar, kayalar, sağlıkta kronik hastalıklar, verem, nezle, virüs kaynaklı hastalıklar, bulaşıcı virüsler, ateşli hastalıklar, düzelmeyen yaralar, bağırsak kurtları ve solucanları, tenya sorunları, tanısı konamayan hastalıklar ile de ilişkilidir Ketu'nun temsil ettiği hastalıklarda. Şimdi arkadaşlar, burada Ketu geçmiş hayatından getirdiklerimizdir. Ketu'nun bulunduğu evin yöneticisi karmik kontrol gezegenimizdir. Ketu'nun iyi yerleşimi aydınlanma ve bilgeliği gösterir arkadaşlar. Bu nedenle tamastik olarak geçse de satvik enerjileri de bulunur. Ketu idrak ve aydınlanma gücüne açılımlar yapar. Eğer zararlı yerleşimde ise bulunduğu, göründüğü, dokunduğu bütün alanları kara deliğe dönüştürmüş gibi yapar. Ketu Dasha dönemleri çok iyi etüt edilmelidir. Dashaları paylaşacağım arkadaşlar. Ketu Vedik astrolojide hakkında en fazla spiritüel, spekülatif bilgi olan gezegendir Ketu. Öncelikle ani ve beklenmeyeni getiren yönü Ketu'yu korkutan ve endişeyle beklenen bir gezegen haline getirmiştir. Ketu ile ilgili bilmeniz gereken önemli nokta çok güçlü olduğudur. Hintliler Ketu için 100 kaplan gücüne sahip olduğunu benzetmesini yaparlar. Enerjisi bu denli güçlü olan bir gezegenin dönemlerinin yorumlanması zaman ve ustalık isteyen bir iştir. Ketu bir haritada gerçekten kişiye özel çalışıyor arkadaşlar. Ketu ile ilgili araştırdıklarımızda elbette genel etkileri ışığında ele almış özelliklerdir. Ama Ketu'nun geçmiş yaşamına tamamen bağlantılı çalışan yönü o kişisel ve haritaya özgü etkilerine donatır.
Kişinin haritasının tamamı baz alınıp değerlendirmelidir. O kişinin yaşamında Ketu enerjisinin nasıl çalıştığı tam olarak bilinemez. Ketu'nun kişisel haritalara bağlantılı çalışması karmamız ile yoğun ilişki şekilde bağlantı kuran bir enerji olduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla karmamızın Ketu ile bağlantısını çözmeden onun sizin üzerindeki etkisini tam olarak belirleyemezsiniz. Örneğin basit haliyle diyelim ki Ketu'nuz haritanızda 4. evinizde yerleşmiş olsun. Öncelikle karma yapmanız gereken bu noktada gezegenin gücünü tartmaktır. Hangi burçta çalışıyor, nereden ve kimlerden görünüm alıyor? İlk adımda bunları değerlendirmek gerekiyor. 4. ev anne ile alakalıdır. Dolayısıyla en genel haliyle bu hayatta anneniz odaklı karmik dersiniz olacağını anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ketu'nun bu evde Başak'ta olduğunu düşünelim. Başak'ın yöneticisi Merkür sizin karmik yöneticiniz olacaktır. Bu örnekte karmik yöneticiniz olan Merkür'ün anneniz ile geçmişten bugüne taşıdığınız durumları nasıl yöneteceğinize işaret eder. Merkür 9. evde yerleşmiş olsun. Karmik gezegeniniz hangi evde yerleşik, hangi evde? Onun açıklaması. Merkür'ünüz de 9. evde yerleşmiş olsun. Siz inançlarınız, hayat felsefeniz, hatta babanızla ilişkileriniz vasıtasıyla annenizle ilişkinizi, karmik alanınızı yönlendireceksiniz mesajını alırız. Ayrıca öğretilen üzerine geçmişten getirdiğiniz önemli görevleriniz veya ödevleriniz olabilir. Bu durumda bu görev ve ödevleri nasıl değerlendireceğinizi veya uygulayacağınızı karmik yöneticinizin bulunduğu evdeki durumu ve evin genel durumu daha rahat belirlemenize yardımcı olacaktır arkadaşlar. Anladınız sanıyorum ki zaten basitçe de bahsetmiştim Rahu'dan. Rahu videosunda da karmik gezegenin önemini ve nereye yerleştiğini. Ketu pek arada olmayan daha keskin enerjiler yayar. Bunun nedeni öncelikle çok güçlü olması, zararlı veya faydalı güçlerini çok rahat kontrol edememesi veya sizin edememeniz. Bu yüzden haritada güçlü çalışan bir Ketu ani gelişmelere gelen büyük çıkışlar ve idrak gücü verebilir kişiye. Aksi durumda ise zayıfladıkça size vereceği zararlar da güçlenecek ve bu hayatta büyük derslerden geçmenize neden olabilir. Ketu enerjisi nasıl kontrol edilebiliriz? İdrak ederek öncelikle onun bize anlattıklarını anlamaya çalışmak ve bu bağlamda kendimizi düzeltmeye gayretinde bulunmak çok önemlidir. Farkındalık arttıkça Ketu enerjisi eyleme dönerken daha insaflı olacaktır arkadaşlar. Ketu araştırmada bilme, anlamına, kabiliyetini yükseltir. Özellikle Merkür ve Jüpiter ile kavuşumu çok olumlu etkiler verir. Kişi sezgiseldir. Farkındalık yüksektir. Bilgeyi ve entelektüel gelişmeye yatkın olabilir. Ketu tüm bunların yanı sıra hangi gezegenle birleştiyse o gezegenin konularıyla ilgili gelişim ve dersler de verir arkadaşlar. Bu gelişme sürecinin öğrenme aşaması Ketu'nun 9 yıllık aralıklarla gelen transitlerinde gizlidir. Ketu yaklaşık 9 yılda bir haritada bulunduğu yere veya Rahu'ya kavuşum yapar. Doğum haritanızdaki Ketu ile transit Ketu'nun kavuşumları geçmişten getirdiğimiz amaçlarımızın ders edildiği dönemdir aslında. Önemlidir yani 9 yıllık 19 yıllık kavuşumlar önemli. Ketu Rahu ay düğümleri kavuşumları. Doğum anındaki Rahu ile transit Ketu'nun kavuşum yaptığı süreçler ise geçmiş hayatınızdan getirdiğinizi bu hayatta nasıl adapte edeceğimizle bağlantılıdır. Bu süreçleri yetişkinler ve artık idrakınızın oturduğu süreçlerden itibaren ölçümlersiniz. Tabii ki küçük yaşlarda olamıyor da göreceksiniz ki ilk transit size öğretmeye çalışmış, aldığınız derslere göre sonraki transit bu dersleri hayatınıza nasıl yedirdiğinizle bağlantılı olarak sizi zorlamış veya yeniden yapılandırmanıza destek vermiş olabilir. 9 yılda bir ve 19 yılda bir ters kavuşum, düz kavuşum yapıyorlar transitler. Ketu iyi çalıştığı burçlarda ve evlerde iyi etkiler verir. Enerji gene, gene zorlayıcıdır. Ancak kişiye şanslı ve ani gelişmelere açıkta da tutar. Bunlar nelerdir? Ketu öncelikle Merkür burçlarında ve Jüpiter burcunda iyi çalışır. Akrep kendi alanıdır ama balıkta çok güçlenir. Oğlakta dost ilişkisindedir. Koç veya akrepte Mola Trikona yani iyi enerjiler verir arkadaşlar Ketu. Yayda ise yükselimdedir. Ketu boğada en düşük alanındadır arkadaşlar. Bu burçta maddi konularda sorunlar verebilir. Boğanın sabit ve maddi dünyaya açık etkileriyle bağdaşmaz. Yengeç, Aslan ve Terazi diğer zararlı çalıştığı burçlardır. Evler olarak ise 3, 6, 11 ve 12. evler gücünü olumlu gösterdiği alanlardır. 1, 2, 4, 5, 7, 10. evlerde olumlu çalıştığı bir burçta değilse etkileri çok zorlayıcı olabilir. Ketu olumsuz etkilerini Jüpiter görünümüyle en aza indirir. Bir yıldız haritasında Ketu ile Jüpiter arasındaki görünüm gezegenin etkilerini adına panzehir gibidir. Bu noktada kavuşum etkisinden ziyade görünüm yapması daha olumludur. Yani Ketu ile Jüpiter Aslında Jüpiter Ketu'yu çok iyi destekliyor ve burada kavuşumdan ziyade görünümü önemli. Yani görünüm yapması gerekiyor. Aynı burçta değil, kavuşumda değiller. Karşı görünümde çok daha etkili oluyor Jüpiter Ketu karşıt görünümü. Kavuşum etkisindeki Jüpiter Ketu'yu desteklemekle birlikte Jüpiter'in enerjisini bozabiliyor çünkü kavuşumda. Ama görünümde böyle bir şey olmuyor. Bu kavuşum Ketu açısından da iyidir ama Jüpiter yaralanabilir. Yani o Jüpiter'in büyütme, genişletme etkisini Ketu yaralayabilir. Diğer yandan görünüm sırasında özellikle aralarındaki 5 ev görünümü Ketu'nun olumsuzluklarını düzeltmesi adına çok olumludur. Ketu'nun evlerdeki yerleşimi ile diğer burçlarla olan kavuşum etkilerini zaten gezegenler ile ilgili durumda yine kavuşumlar, transitler derslerinde öğreneceğiz. Orada göreceğiz arkadaşlar. Burada evet. Ketu'yu da bitirmiş olduk. Burada Ketu'yu da anlattık gezegen olarak. Evet arkadaşlar, gezegenlerimiz bitti. Burada gezegenlerimiz, biliyorsunuz ki ana gezegenlerimiz bunlar bizim. Bunları kullanıyoruz haritada. Evet, Plüton, Neptün, Uranüs de var ama onları çok sonradan katılan gezegenler. Onlar da kısa kısa bilgiler daha sonra paylaşırım. Ama bizim ana kullandığımız gezegenlerimiz bunlar arkadaşlar. Bunlar da çok önemli gezegenler. Bilmeniz gereken, öğrenmeniz gereken gezegenlerimiz bizim. Neyle çalışıyor, nasıl çalışıyor, nerelerden etki alıyor, görünüm alıyor gibi gibi durumlarda söz konusu burada. Onlarla da ilgili bilgi paylaşmış oldum sizinle. Evet, peki bir de görünümlerini söyleyelim. Nerelere görünüm yapıyor? Rahu ve Ketu'nun görünüm yaptığı evler kendilerinden sonra 5, 7, 9. evlere görünüm yapar Rahu ve Ketu arkadaşlar. 5, 7, 9. evlere. 7 görünümünü almıyoruz biz pek çünkü karşılıklı görünüm yapmış oluyorlar. Rahu Ketu'ya, Ketu Rahu'ya görünüm yapmış oluyor 7. görünümde. Onlar birbirlerini nötr ediyorlar. Orayı çok fazla almıyoruz ama 5 ve 9 önemli arkadaşlar. O evlerin görünümlerini oralara da görünüm yapıyor haritanızdaki Rahu ve Ketu. Bunu tabii gezegenlerin görünümleri dersinde paylaştım ayrıntılı bir şekilde göstererek. Anlamadıysanız oradan da izleyebilirsiniz. Mevcut zaten kanalımda. Evet, gezegenlerimizi bitirdik arkadaşlar. Artık bundan sonra yavaş yavaş sanıyorum ki nakşatralara geçebiliriz. Nakşatraları tanıyın yavaş yavaş. Tabii arada farklı dersler de yapacağım ama sıra sıra böyle tanıya tanıya gideceğiz. Çünkü arada dolunaylarımız oluyor, yeni aylarımız oluyor, tutulmalarımız oluyor. Bunlarla ilgili de dersler yapacağız. Ayrıyeten yine nakşatralara da başlayalım yavaş yavaş.
Ki 27 tane nakşatramız var. Onları da yavaş yavaş sizlere sunmaya başlayayım. Tanımaya başlayayım bakalım onları. Hadi bakalım, hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.